Merhaba film severler. Film Diyarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle D C ile ilgili yeni haberler hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki D C son zamanlarda tekrardan yönetim olarak değişime girdi. D C Stüdyo'nun başına gelen James Gunn ve Peter Safran ile ilgili bir takım haberler geçtiğimiz birkaç gün medyaya düştü. Açıkçası beni de çok mutsuz eden bu haberler neymiş bir bakalım. Ayrıca bu çıkan haberlere de James Gunn'ın verdiği cevaba da bakarak ne demek istediğini anlamaya çalışalım. Geçtiğimiz günlerde Hollywood Reporter'da D C ile ilgili bir takım haberler çıktı. D C'nin tamamen reboot yani sıfırdan başlanacağına dair, tabi bununla beraber bir takım olacak şeyleri de eklediler. Öncelikle bir türlü yayınlanamayan çok beklediğimiz The Flash filmi ilk kez ertelenmek yerine tarihi geriye çekildi ve on altı Haziran'da vizyona gireceği açıklandı. Bu Flash filminde birçok karakter olacağını duymuştuk. Ben Affleck ve Henry Cavill gibi. Henry Cavill Flash filmi için bir cameo çekmiş. Eğer cameo filme koyulursa stüdyo Henry Cavill'ın kesin olarak gelecekte gözükeceği anlamına geldiği için filme eklemek istemiyormuş. Ancak bu haber benim için de asılsız geldi. Çünkü Henry'yi istemeseler neden geri çağırdılar ve Black Adam filmine eklediler ve her yerde reklamını yaptılar. Oyuncuyla devam edip etmeme konusunda kararsızlıkları varsa bunu oyuncuyu geri çağırmadan önce netleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gelelim bir diğer beklediğimiz Man of Steel filmine. Bu filmin sequel yani geçmişte geçen bir yapımı için potansiyel yazarlarla görüşmeler gerçekleştirilmiş. Hatta Flash filminin yönetmeni Andy kendi filmlerine benzer bir Superman filmi yapmak istediğini belirtmiş. Bu görüşmelerden bir sonuç çıkmamış. Bu yüzden de yeni bir Man of Steel filmi projesi şu an havada. Aquaman iki filmi muhtemelen Jason Momoa'nın role vedası olacak. Kendisinin D C'deki bir diğer karakter Lobo için kullanılacağı düşünülüyor. Aquaman filmi demişken bir türlü tekrar göremediğimiz ama çoğunluğun geri istediği Ben Affleck'in filmdeki sahneleri çıkarılmış. Sadece Ben Affleck değil, Willem Dafoe de filmde olmayacağı söylendi. Wonder Woman üç ve Black Adam iki iptal edildi ve onlar hakkında neler olacağı hiç bilinmiyor. Warner Brothers Yeni başkanı Michael DeLuca Snyderverse planları ve kasları ile devam etmek istese de James Gunn ve Peter Safran kendi planları olduğunu söyleyerek yeniden bir başlangıç yapmak istiyorlar. Bu haberlerin çıkmasından ve ortalığın karışmasından sonra James Gunn Twitter hesabından bir açıklama yaptı. Gördüğünüz bu tweetlerinde aynen şunları söylüyor. Dün Hollywood Reporter'da çıkan hikayeye gelince bunun bir kısmı doğru, bir kısmı yarı doğru, bir kısmı doğru değil ve bir kısmının doğru olup olmadığına henüz karar vermedik. D C'deki bu ilk ay verimli geçmesine rağmen önümüzdeki on yılın hikayesini oluşturmak zaman alıyor ve biz daha yeni başlıyoruz.
Peter ve ben huysuz bir ortama girdiğimizi bilerek D C Studios'u yönetmeyi seçtik. Hem anlatılan hikayelerde hem de izleyicilerin kendisine film, televizyon ve oyun genelinde uyumlu bir hikaye anlatmaya geçtiğimiz için kaçınılmaz bir geçiş dönemi olacaktı. Yolun her adımında herkesi mutlu edemeyeceğimizi biliyoruz. Ancak yaptığımız her şeyin hikayenin ve değer verdiğinizi bildiğimiz ve değer verdiğimiz D C karakterlerinin hizmetinde yapıldığına söz verebiliriz. Değer verdiğinizi biliyoruz ve tüm hayatımız boyunca değer verdik. D C Universe'ün geleceği hakkında daha fazla cevaba gelince ne yazık ki sizden beklemenizi istemek zorunda kalacağım. Bu karakterlere ve hikayelere hak ettikleri zamanı ve ilgiyi veriyoruz. Bizim de sormamız ve yanıtlamamız gereken daha çok soru var. James Gunn'ın gelen haberlere ilk açıklaması bu oldu. Yani haberlerin bazılarını yalanlarken bazılarını kabul etti. Ama hangisi doğru ve yalan olduğunu söylemedi. Zack Snyder filmleri kimileri tarafından hiç sevilmezken kimileri de çok bayıldı. Ben de Zack Snyder filmlerine bayılmıştım. Ama bana sorarsanız Zack Snyder devri kapandı gibi duruyor. Açıkçası zaten kendisinin olmadığı bir evreni devam ettirmek zor ve imkansız gibi, her ne kadar senaryosunu bizler okumuş olsak da. Zack Snyder evreni her zaman hatıralarımızda asla ulaşamadığımız elmas narinliği olarak kalacak. James Gunn ve Peter Safran'dan çok umudum kalmadı. Belki çok iyi bir evren oluştururlar ancak tahmin ettiğim kadarıyla paraya ve izleyicilere oynayacaklar. Umarım yanılırım. Ben Affleck döndü diye sevinmiştik. Galiba Flash filmi ile veda edecek. Belki de Flash filmi reboot için kullanılacak. D C'yi yeni neler bekliyor zamanla göreceğiz. Halen çok büyük belirsizlikler var. Bu arada Keaton tekrar Batman olarak devam edecek söylentilerine inanmayın arkadaşlar. Kendisi Flash filmiyle olacaktı, iptal olmasaydı Batgirl filminde olacaktı. Ancak D C Universe'un Batman'i kesinlikle o değil. Bu durum zaten açıklandı. İlerleyen zamanlarda yine böyle bir yoğun haberler geldiğinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. D C'yi gelecekte neler bekliyor? Siz bu yeniden sıfırlamayı ister miydiniz? Yoksa Zack Snyder'ın vizyonundan mı ilerlemeleri gerekiyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Film diyarından herkese sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.